Evet, ejder hasadımız başladı. Bütün üreticilerimize hayırlı, bereketli bir sezon diliyoruz. Bu kırmızı bir çeşidimiz. Özellikle içerisinde vitamin, mineral olarak magnezyum ve D vitamini olarak çok zengin. Dolayısıyla bütün tüketicilerimizin yerli ürünü tercih etmesini rica ediyoruz. Çünkü tadı, aroması olarak e, çok farklı. Hatta şimdi böyle keserken bile çok güzel bir e, tadı, kokusu geliyor. E, özellikle kan basıncını ve kan değerlerini dengeleyici olduğundan dolayı cilt sağlığına çok çok ciddi katkısı var. Bağışıklık sisteminin korunmasında ciddi anlamda bir ayırt edici özelliği var meyvemizin.
Öncelikle üreticilerimize teşekkür ediyoruz. Ee, ilçemiz genelinde e, bugün itibariyle iki bin yirmi beş yılı itibariyle yaklaşık bir e, yedi yüz e, dönüm alanda ejder üretimi yapılıyor. Tabii ki ejder e, kaktüs familyasından olduğundan dolayı kendi ana vatanında e, özellikle açıkta da yetiştiriciliği mümkün ama e, bizim burada e, subtropikal bir iklimde olduğumuzdan dolayı dolayısıyla örtü altında isteği, e, istemiş olduğu nem ve sıcaklığı sağlamaya çalışıyoruz. Bu hususta da ilçemiz genelinde çok gayretli bir şekilde yetiştiricilik yapan üreticilerimiz var. E, bu doğrultuda bizler de Alanya Ziraat Odası olarak her zaman teknik destek veriyoruz. Ve e, en çok e, şu anda e, tutmuş olan ve pazarın istemiş olduğu e, ürünler olarak da baktığımızda hem e, kırmızı ejder çok ciddi bir revaçta, onun yanında beyaz ejder ve e, sarı ejderimiz de e, denemelerimiz yapıldı, adaptasyonu sağladı ve onun da üretimini yapıyoruz. Tabii ki yedi yüz dönüm alan ejder için bir e, azımsanacak bir şey değil. Biz Alanya e, olarak e, Alanya Tropikal Üreticiler Birliği'mizi de kurduk. Bu hususta da hem e, çalışan e, birlik başkanımız, kıymetli yöneticileriyle birlikte bu hususu daha da ilerlere taşımak istiyoruz. E, ejderin kısaca faydalarından da bahsetmek istiyoruz. Çünkü hem ülke ekonomisine hem de aile ekonomisine katkı sağlayan ve katma değeri yüksek olduğu için de e, ihracat potansiyeli olan bir ürün. Dolayısıyla bağışıklık sisteminin e, güçlenmesinde, kan şekerinin düzenlenmesinde, e, cilt bakımı ve e, cildin e, daha böyle e, güzel bir hale gelmesi için e, ciddi bir e, ürünümüz. Aynı zamanda magnezyum ve D vitamini, C vitamini içeriği olarak da zengin. Bu hususta bizlerin e, üreticiler olarak tüketicilerimizden istediğimiz e, kesinlikle husus şu: yerli üretim ve yerli ürünlere e, ra-, ra-, rağbet göstermeleri. Çünkü bu sıcaklarda e, üretim yapılıyor. Kışın çok zor, zor şartlarda yapılıyor. E, ejder bitkisinde bir de şöyle bir dur-, durum var. Hastalık ve zararlı e, olmadığından dolayı tamamen iyi tarım uygulaması yapılmış ürünlerimiz. Bu hususta e, güvenilir bir şekilde tüketebilirler. Biz bu topraklardan sofraya seksen altı milyon yurttaşımıza amacımız zaten güvenilir gıda e, taşımak. Dolayısıyla pestisidin olmadığı, hatta bu e, bahçeyi de serayı da biliyorum, üreticimizi de iyi biliyoruz. E, burada iyi tarım uygulaması yaparak ürün yetiştiriyorlar ve e, tüketicilerimize arz ediyorlar. Onun için tüketicilerimizden ricamız mutlaka e, yerli ürün olmasına dikkat edilmesi lazım. Yerli ürünü çok kolay dışından bakarak da ayırt edebilirler ama zaten e, kesip de tüketmeye başladıklarında içerisindeki vitamin, mineral ve ayırt edici özelliklerinden dolayı zaten e, yerli ürün olduğunu e, anlayacaklar ve bu da üreticilerimize destek olacak ve dolayısıyla daha fazla üretim olacak. Bütün sofralara girmesi için bizler de çaba sarf edeceğiz. Diğer bir husus, bu da e, devlet yetkililerimize, üreticilerimiz adına ricamız, Şu anda ejder hasadımız başladı. Evet, Temmuz'un sonuna geliyoruz. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, hatta Kasım'ın sonuna kadar devam edecek olan bir serüven bu. Bunun üç dört aylık bir pazar, üç dört aylık bir hasat dönemine gelmesi için de yaklaşık bir e, nereden baksanız yedi sekiz aylık ekonomik verime yatması da üçüncü yaşını buluyor. Çok zahmetli bir iş. Dolayısıyla bu dönemlerde mutlaka devlet yetkililerimiz, e, Ticaret Bakanlığımız, Tarım Bakanlığımız üreticilerimizi korumak adına ithalata çok ciddi bir gümrük vergisi uygulamalı ya da ithalatı tamamen e, bu dönemlerde, yani Temmuz ayıyla ayın yılbaşına kadar mutlaka kesmelerini üreticilerimiz adına rica ediyoruz. Çünkü biz bu topraklarda zaten kendi yurttaşlarımıza yetecek kadar güvenilir gıdayı, güvenilir ejderi üretiyoruz. Ben üreticilerimize ürettiklerinden dolayı tekraren teşekkür ederim.